Medinem sesimi duyuyorsan annem çık gel, özledim. Her gece oldukça canım yanıyor. Her gece. Medinem sesimi duyuyorsan annem çık gel, özledim. Dayanamıyorum. Çok canım yanıyor annem.
16 yaşındaki kızı evden kaçtı. Ceylan Kara gözyaşları içinde kızına seslendi.
Benim kızımı tutanlar getirsin. Yapmayın etmeyin böyle. Ne olur Allah rızası için. Sizin de evlatlarınız ileride olduğun zaman siz de anlayacaksınız. Yapmayın. Getirin benim evladımı ne olur. Medinem sesimi duyuyorsan annem çık gel, özledim. Dayanamıyorum. Çok canım yanıyor annem.
Ceylan Kara, 34 yaşında 3 çocuk annesi. Eskişehir'de yaşayan çaresiz annenin 16 yaşındaki kızı Medine bugüne kadar tam 23 kez evden kaçtı. Anne Ceylan'a göre evden kaçmasının nedeni ise kötü arkadaş çevresi.
İşte ilk önce evde şişe çıktı, alkol şişesi. Kızım bu nedir dedim. Anne dedi işte içiyorum dedi. Ondan sonra bir tane Mehmet denen bir çocuk var, o da alıştırmış. O da böbrek hastası. Aslında ilk başta iyilik yani gözüküyordu. Sonradan kızım her gün çarşılara çağırmaya başladı. Kızım da istiyordu tabii. Gitmiyor anne, gideceğim yanına, beni rahat bırakın, özgür bırakın diye. Kızımı maddeye alıştıranlar, yanında tutan kişiler yani suç işliyorlar. Ne istiyorsunuz benim evladımdan? Kaçardı ama bunun kadar şiddetli kaçmıyordu. Madde içmiyordu, kullanmıyordu.
Medine'nin evde hiçbir problemi yoktu. Hatta annesiyle bir arkadaş gibiydi.
Anneden de böyle öteydi. Bir başkaydı. Hani bir arkadaş olarak ben hep ona söylüyordum. Annem anne olarak değil bir arkadaş olarak diyordum. Hani bir dediğini iki etmezdim. Ne isterse alıyordum. Yani hani mesela hani nasıl diyeyim hani elimden geldi gücümün yettiği kadar yapıyordum yani.
Ama kötü alışkanlıklar nedeniyle evden sık sık kaçmaya başlayınca anne Ceylan Kara kapıları, pencereleri kapatmaya başladı.
Kapıyı kilitliyorduk, camları da çivi çakıyordum ama anne dedi güven dedi, kaçmayacağım dedi. Tamam annem dedi. Camlardaki çiviyi söktürdüm. Ondan sonra sabah kalktığımda gene yok.
Kızının ısrarları sonucu camdaki çivileri çıkardı. Ama bu yaptığı en büyük hataydı.
Akşam yattık biz. Akşam yattık. Ondan sonra sabahleyin kalktığımda cam açıktı, yoktu. Kaçtıktan sonra ertesi günü aradı. Ben geleceğim dedi. Arkadaşıyım dedi. Polisleri durdurun dedi. Polisleri durdurun dedi. Ben dedi yarın akşama geleceğim dedi yarın dedi. Ondan sonra bu kadar, başka da bir şey yok.
Medine kaçtıktan bir süre sonra geri geldi. Ama birkaç gün sonra yine kaçtı. Ceylan Kara şüphelendiği isimleri saydı.
Ergün. Bir kişi daha var. İsmi yazılı ama hatırlayamıyorum. Kağıt yazılı ismi. Şahin, Selim. Kızımı zaten onlar mahvetti. Ergez'den yani. Kızımı hani seviyorum deyip de Ergez'den yani. Bu çocuk Ergün. Onlar.
Ceylan Kara'nın gözü yaşlı, kızının geleceğinden, hayatından endişeli.
Çok özledim. Yatak odasına giremiyorum işte. Penyelerini kokluyorum. Bugün 11 gün oldu gitti. Yokluğu kafamı hani kafayı yiyorum. Dayanamıyorum yokluğuna. Her gece oldukça canım yanıyor. Her gece. Dayanamıyorum, başına bir iş mi geldi, kesip attılar mı? Nerede, aç mı, susuz mu? Başımı yastığa koyarken Allah'ıma dua ediyorum. İyilerden karşılaştırsın diye. İyilerden olsun diye.
Benim kızımı tutanlar getirsin. Yapmayın, etmeyin böyle. Ne olur Allah rızası için. Sizin de evlatlarınız ileride olduğu zaman siz de anlayacağınız. Yapmayın. Getirin benim evladımı ne olur. Medinem sesimi duyuyorsan annem çık gel, özledim. Dayanamıyorum. Çok canım yanıyor annem.
Onun şimdi tek isteği kızının bir an önce bulunması.